Benim adım Tanju, soyadım Çelik. Şehvarmaz köyünde oturuyorum. İkamet ediyorum. Çiftçiyim. Ürünlerimizi tanıtıyoruz. Bu Davutbey kavunu. Yaklaşık üç ay dayanma gücü var. Şöyle görebilirsiniz. Bu kavun, bu kavunun en güzel yanı çok tatlı olması ve üç ay dayanma gücünün olması. Şöyle kavunlarımız standarttır. dört kilo gelir, beş kilo gelir azami. Özelliği, yani şöyle söyleyeyim size, e, mezelerde çok güzel kullanılıyor. Bu kavunu yiyen her zaman için kendinden ve e, tadından çok zevk alıyor. Ve her herkese tavsiye ediyorum. Bu kavunun tek farkı e, çok dayanıklı olması. üç ay azamisiz koy dursun. üç ay sonra kışın kavunun olmadığı yerde amcamlar çekiyorlar, afiyetçe yanında yiyorlar. En çok olanlar e, mezeci, e, şöyle söyleyeyim, alkol alkol tüketenler. En çok tüketen yerler e, bu, bu, bu yerler. Restoranlar oluyor zaten. O yüzden diyorum ya, alkol tüketen yerler. Alkol tüketen yerler bu kavunu daha çok tercih ediyorlar.
Alıp saklıyorlar.
Alıp saklıyorlar. Arkadaşlara meze yerinde veriyorlar. Şöyle vereyim. Şöyle kavunlarımız standarttır, güzeldir. üç ay hiçbir şey olmaz bu kavuna. Bu bölgeye özgü vardır. Osmaneli'de çıkar. Osmaneli bölgesinde, ama bizim burada daha güzeldir. Herkese tavsiye ederim. Mekece ışıklarını geçtikten sonra ilk sergi. Herkesi bekleriz.